Of ya, dedemin tarlasını yine topluyorum. Havuç ekmiştim, onları topluyorum. Dedem artık hasta oldu ve onun tarlalarını ben topluyorum. Parasını da ben alıyorum. Neden? Fasfakir olduğum için. Ama dedem çok zengin. Bana para veriyor mu? Çok veriyor arkadaşlar. Bu evi nasıl kurdum zannediyorsunuz? Dedem olduğu için kurdum. Şöyle, bu neymiş? Patates ektim ya. Ektiğim tarlayı da bilmiyorum. Patates ektim tabii. Bu neymiş? Bu da havuç. Havuç ekelim şöyle, tamam. Havucu da ektik. La ekmedim, topladım ki ben nasıl ya? Benim kafam yok ya. Bu da buğday. Şöyle buğdayı da topladım. Tamam. Tarla benim değil. Çünkü toplamayacağım. Benim olan şeyleri toplarım. Şöyle evimize girelim. Bak evim daha kapısı yok ya. Bana kapı hediye etmek için yorumlara yazın. Fas fakire bir kapı yazın. Şöyle gidelim. Bunları koyalım. Bunları yerim sonra. Şöyle arkadaşlar, Mahmut çağırdı. Mahmut niye çağırdı bilmiyorum. Bu evin üstü vardı. O yapılacak da bakalım Mahmut yapacak mı? Şöyle gidelim. Gidelim. Aa, Mahmut yine burada ya. Geçen de buradaydı, yine mi burada? Mahmut ne yapıyorsun?
Anne iyiyim la, sen ne yapıyorsun?
Vallahi ben de iyiyim. Ne yapayım işte, tarlayı topladım. Sen çağırdın, ben de yanına geldim.
Anne iyi yapmışsın, iyi yapmışsın. Baya çıktı mı buğday?
Ana ne buğday çıktı biliyor musun Mahmut? Bir sürü buğday, patates, havuç. Zengin oldum, zengin.
Ana iyi la, bana da verirsin.
Veririm veririm Mahmut. Sen ne diyecektin?
Anne seni yaratıcılık modu alayım.
Neden alıyorsun ki?
Anne almam lazım ya. Çok güzel bir makine yaptım. Yaratıcılık modu, böyle uçuyorsun, kaçıyorsun, her şeyin var.
Zengin olur muyum Mahmut?
Anne ne zengini, milyoner olursun, milyoner.
Arkadaşlar milyoner olacağım. Mahmut sayesinde. Anam nasıl çalışıyor bu makine?
Anne şuradaki düğmeyi görüyor musun?
Ha, görüyorum.
İşte ona bir kez tıkla.
Şöyle tıklayayım bakayım. Aha, bir şey, kalplerim gitti.
Anne tabi gidecek la, game moddasın çünkü.
Mahmut game mod ne?
Anne yaratıcılık modla.
Peki ne yapıyorum ben bu modda?
Anne her şey yapabilirsin. Bak space'i iki kez basarsan uçarsın.
Deneyeyim bakayım şöyle. Aha, boyum uzadı. Nasıl uzadı ya? Mahmut nasıl yaptın bunu?
Anne ben yaparım ya.
Allah çok teşekkür ederim bu mod sayesinde. Şimdi gidip evimin üst katını yapacağım.
Anne tamam git, hadi görüşürüz.
Görüşürüz görüşürüz Mahmut. Allah çok sevindim ha. Evimin üstünü yapacağım. Ve anam her şeyim var. Vay canına. Her şey olurum arkadaşlar. İlk önce para alalım. Money yazıyorum. Şöyle alalım. Paramızı aldık. Sonra elmas istiyorum. Elmas alacağım. Oo, elmas bloktan yapacağım üstünü. Altın fakir, üstüm zengin olsun. <laughs> Şöyle gidelim. Buraya koyabiliyor muyuz? Ana böyle koyamıyoruz. O zaman bu tarafı kıracağım böyle. Şöyle kıralım. Şöyle koyalım. Çok güzel. Tamam. Altın çok güzel ya. Şöyle kır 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 kır. Tamam.
Çok güzel oldu ya. Vallahi Mahmut deha ya. Vallahi bilim adamı Mahmut'tan daha zeki. Şöyle kırdım. Tamam. Burayı da böyle koyalım. Buna çok cam yapmayacağım arkadaşlar ya. Camın ne yapacağız yani? Öyle çok cam gerek yok. Şimdi burayı böyle kıralım hemen. Tık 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 tık. Çok güzel. Tamam. Arkadaşlar fakir kaldığımda ben bu elmasları kırıp satarım. Siz de kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda fazla fakiri sevenler kaç kişi? Mahmut abi ucuza yapıyor. Ha bir de Sakar diye birisi varmış. O da güzel yapıyormuş ya. Siz biliyor musunuz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Şöyle koyalım. Tamam. Tamam, bunu da koydum. Güzel. Arkadaşlar burada meşale var ya. Bakın sokak lambasına bakın. Çatısına nasıl yapalım? Altından yapacağım. Altın da pahalı. Altını alalım. Altın bloğu. Tamam. Bunu, elmas kalsın. Şöyle. Direkt buradan mı kapatayım ya da böyle mi çıksam? Şöyle çıkabilirim. Tamam. Çıkarttım. Güzel. Oo, vallahi güzel oluyor. Böyle altın çekip bir üst daha yapabiliriz. Ferah olabilir evimiz. Şöyle yaptım. Buralarda böyle gitti mi? Tamam. Şöyle yapalım. Bunu da buraya koydum. Güzel. Bunu böyle koydum. Tamam. Şöyle. Bunu da koydum. Buraları şöyle yapalım arkadaşlar. İnşallah güzel olacak ya. Vallahi tarla da büyükmüş. Ben bu kadar beklemiyordum. Çok ektik arkadaşlar. Şöyle 3 tane kaldı. Tamam, bitti. Allah, bozduk. Zıplamayalım arkadaşlar. Heh, şöyle çapaladık. Şimdi ne yapacağız? Kemik tozu vardı. Şurada hemen büyütelim. Oh, buğdaylarımız oluyor hemen. Şöyle büyütelim. Büyü büyü büyü. Şöyle oh, çok güzel oluyor ha. Bunlarla gideyim ekmek yapayım bari ya. İleride belki ekmek fırını açarım. Fırın açarım, satarım ekmek olarak. Bitti. Gideyim biraz daha şey alayım. Kemik tozu alayım arkadaşlar. Şöyle hemen. Kemik tozu da az kalmış adamda. 64 lira verdik ama bir sürü mal aldık. <laughs> Aman duymasını. Zam yapar filan. Gerek yok arkadaşlar. Ucuz alalım. Zaten fakiriz. Çok kazanmıyoruz. Öyle oh. Ne güzel ha. Buğdaylarımız çok hızlı büyüdü arkadaşlar ya. Vallahi hormonu bastık. Kemik tozunu. Şöyle oh. Vallahi ben önümü bile göremiyorum arkadaşlar. Çok uzadı ya. Oh. Vallahi ne güzelmiş ha. Tamam. Böyle gideyim. Çok güzel, çok güzel. Vallahi büyüdü arkadaşlar. Başka arsa olursa alırım ya. Bu paralar da bende kalsın. Sandık yapalım koyarız arkadaşlar evimizde. Evimde hiçbir şey yok arkadaşlar. Bu kim böyle? Burada çıksın böyle ya. Bu ne arkadaş ya? Çık. Allah. Yatağım da böyle bir şey arkadaşlar. Sokaktan buldum vallahi. Baksanıza kiretası. Çıkmıyor pisliği. Camları da böyle yaptık. Şöyle açalım. Buraya da ekelim ya dedemin tarlasını.
Ondan habersiz ekeyim de. Alırım belki şeyleri. Buğdayları alırım arkadaşlar. Kendime satarım. Dedemin haberi olmaz. Şöyle hemen iki tanesini de büyütelim. Şöyle oh. Allah ne büyüdü ha. Arkadaşlar gideyim bari elimle şu odun kırayım da balta yapıp 10-15 tane balta alsam şuraya hemen yanlarını kapatırım. Çapala kırayım bari ya. Kırar mıyım? Kırarım arkadaşlar. Yavaş olur. Sonra seriden bir balta yaparım. Öyle kırıl kırıl kırıl. 3 tane oldu. Hemen şöyle alalım. Buraya bir çalışma masası. Sonra eve yol koyarım bunu. Bunu böyle yaptık. Bir çubuk yapalım arkadaşlar hemen şöyle. Çubuğumu da yaptım. Çubuktan bir tahta balta. Çok güzel. Hemen baltala kıralım arkadaşlar burayı. Evet, kırıyoruz arkadaşlar. Balta çalışmadı arkadaşlar ya. Şöyle kırayım 3-5 tane. Bu kadar yeter ya bence. Şunları atayım şöyle hemen bir para atayım da geleyim. Bu kalsın sonra. Gideyim sonra kırarım ya. Sıkıldım. Evet arkadaşlar, bir videomuz daha sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Like atarsanız da sevinirim. Bay bay. Hadi görüşürüz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Fasfakir. Bugün arkadaşlar tek blok oynuyorum. Altımda bir tane blok var arkadaşlar. Ya dedemin tarlasını yine topluyorum. Havuç ekmiştim, onları topluyorum. Dedem artık hasta oldu ve onun tarlalarını ben topluyorum. Parasını da ben alıyorum. Neden? Fasfakir olduğum için. Ama dedem çok zengin. Bana para veriyor mu? Çok veriyor arkadaşlar. Bu evi nasıl kurdum zannediyorsunuz? Dedem olduğu için kurdum. Şöyle, bu neymiş? Patates ektim ya. Ektiğim tarlayı da bilmiyorum. Patates ektim tabii. Bu neymiş? Bu da havuç. Havuç ekelim şöyle, tamam. Havucu da ektik. La ekmedim, topladım ki ben nasıl ya? Benim kafam yok ya. Bu da buğday. Şöyle buğdayı da topladım. Tamam. Tarla benim değil. Çünkü toplamayacağım. Benim olan şeyleri toplarım. Şöyle evimize girelim. Bak evim daha kapısı yok ya. Bana kapı hediye etmek için yorumlara yazın. Fas fakire bir kapı yazın. Şöyle gidelim. Bunları koyalım. Bunları yerim sonra. Şöyle arkadaşlar, Mahmut çağırdı. Mahmut niye çağırdı bilmiyorum. Bu evin üstü vardı. O yapılacak da bakalım Mahmut yapacak mı? Şöyle gidelim. Gidelim. Aa, Mahmut yine burada ya. Geçen de buradaydı, yine mi burada? Mahmut ne yapıyorsun?
Anne iyiyim la, sen ne yapıyorsun?
Vallahi ben de iyiyim. Ne yapayım işte, tarlayı topladım. Sen çağırdın, ben de yanına geldim.
Anne iyi yapmışsın, iyi yapmışsın. Baya çıktı mı buğday?
Ana ne buğday çıktı biliyor musun Mahmut? Bir sürü buğday, patates, havuç. Zengin oldum, zengin.
Ana iyi la, bana da verirsin.
Veririm veririm Mahmut. Sen ne diyecektin?
Anne seni yaratıcılık modu alayım.
Neden alıyorsun ki?
Anne almam lazım ya. Çok güzel bir makine yaptım. Yaratıcılık modu, böyle uçuyorsun, kaçıyorsun, her şeyin var.
Zengin olur muyum Mahmut?
Anne ne zengini, milyoner olursun, milyoner.
Arkadaşlar milyoner olacağım. Mahmut sayesinde. Anam nasıl çalışıyor bu makine?
Anne şuradaki düğmeyi görüyor musun?
Ha, görüyorum.
İşte ona bir kez tıkla.
Şöyle tıklayayım bakayım. Aha, bir şey kalplerim gitti.
Anne tabi gidecek la, game moddasın çünkü.
Ama Mahmut, game mode ne?
Anne yaratıcılık mod la.
Peki ne yapıyorum ben bu modda?
Anne her şey yapabilirsin. Bak space'i iki kez basarsan uçarsın.
Deneyeyim bakayım şöyle. Aha, boyum uzadı. Nasıl uzadı ya? Mahmut nasıl yaptın bunu?
Anne ben yaparım ya.
Allah çok teşekkür ederim bu mod sayesinde şimdi gidip evimin üst katını yapacağım.
Anne tamam git hadi görüşürüz.
Görüşürüz görüşürüz Mahmut. Allah çok sevindim ha. Evimin üstünü yapacağım. Ve anam her şeyim var. Vay canına. Her şey olurum arkadaşlar. İlk önce para alalım. Money yazıyorum. Şöyle alalım. Paramızı aldık. Sonra elmas istiyorum. Elmas alacağım. Oo, elmas bloktan yapacağım üstünü. Altın fakir üstüm zengin olsun. <laughs> Şöyle gidelim. Buraya koyabiliyor muyuz? Ana böyle koyamıyoruz. O zaman bu tarafı kıracağım böyle. Şöyle kıralım. Şöyle koyalım. Çok güzel. Tamam. Altın çok güzel ya. Şöyle kır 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 kır. Tamam. Çok güzel oldu ya. Vallahi Mahmut deha ya. Vallahi bilim adamı Mahmut'tan daha zeki. Şöyle kırdım. Tamam. Burayı da böyle koyalım. Buna çok cam yapmayacağım arkadaşlar ya. Camı ne yapacağız yani? Öyle çok cam gerek yok. Şimdi burayı böyle kıralım hemen. Tık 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 tık. Çok güzel. Tamam. Arkadaşlar fakir kaldığımda ben bu elmasları kırıp satarım. Siz de kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda Fas Fakir'i sevenler kaç kişiyiz yazsın. Ben Fas Fakir'i seviyor muyum? Tabii kendimi seviyorum arkadaşlar. Siz beni seviyor musunuz? O önemli. Şöyle kırdık. Tamam. Şöyle koyalım. Güzel. Bunu kırdım. Tamam. Burayı da kırdım. Güzel. Şimdi temelini yaptım elmastan. Yine çıkalım. Şöyle yapalım. 1, 2, 4 kat yapacağım. Bunu da böyle yapacağım. Camları sonra ekleyeceğim. Kapatalım da şöyle. Tamam. Burayı böyle kapattık. Bunu da kapattık. Burayı kırdım. Tamam. Burayı şöyle kapatalım. Tamam, kapattık. Tamam. Şöyle koydum. Güzel. Şu ormana da gidip odun toplamam lazım ya. Vallahi odunumuz hiç yok arkadaşlar. Kış geliyor ya. Kış ne zaman gelir arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ben bilmiyorum yani. Ben böyle geziyorum. Yaz kış bilmem. Ama diyorlar kışın çok soğuk olur. Ama ben hissetmiyorum soğuğu. Neden olabilir? Onu da yorumlarda belirtin.
Şöyle koyduk. Güzel. Tamam. Şöyle de koyduk. Vallahi güzel ya. Ana şu tarlayı eksek çok iyi olur. Tohum alalım. Hem zengin olduğumuzken şöyle 64 tane alabildim. Hemen ekelim şunları ya. Tohum ekiyorum. Tohum tohum. Şöyle ekelim. Tamam. Güzel. Buraları da alabilirim artık. Çünkü zenginim. Oley. Şöyle koydum. Tamam. Güzel. Şöyle. Tamam. Bakalım ne zaman büyüyecek. Ha, birisi büyüdü. Büyüsün. Şöyle buraya da koyalım. Güzel. Allah arkadaşlar bu köyü çok seviyorum. Mahmutlar bana çok iyilik yapıyor. Diğer köy çok kötüdü. Bana hiç iyilik yapmıyor. Bir tane oduncu abim vardı. O çok kötü birisiydi. Ondan ben de buraya taşındım. Yani buradaki Mahmutlar hem yakışıklı hem zeki. Tabii ben de zekiyim. <laughs> Şöyle koyalım. Tamam. Buraya da koyalım. Güzel gidiyor. Şuraya da koydum. Tamam. Bunu kırdım. Şöyle. Güzel. Şöyle de koydum. Bunu kıralım. Bunu da koydum. Tamam. Bunu da koyalım şöyle. Burayı yükselttim. Şu arkadaşlar arabayı servise götürmem lazım ama sanayiye götüreceğim. Çünkü ben servise gidemem. Servis çok para istiyor ya. Dedem de kaliteli araba kullanıyor.